Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, tabii e, on bir büyük şehirde şu anda Cumhuriyet Halk Partimiz iktidarda. Bunun e, dışında da iki yüz elli e, seçim çevresinde de partili arkadaşlarımız tarafından belediyelerimiz yönetiliyor. Öncelikle hedefimiz e, on bir olan büyükşehir sayımızı on beşe çıkarmak. Yani Türkiye'deki otuz büyük şehirden yarısında iddialı olduğumuzu belirtiyorum. Bunlardan bir tanesi de Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlığı. E, adayımıza da e, şimdiden başarılar diliyorum. E, bu seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, Karadeniz'de önemli bir e, başarı elde edeceğimizi, Artvin'den başlayarak e, Zonguldak'a kadar e, devam edecek olan ş-, e, şehirlerin tamamında e, çok güçlü biçimiyle adaylarımızın yarışta olduğunu, e, daha önce Artvin, Sinop ve e, iki ilde belediye başkanlığımız vardı. Şimdi bunun sayısını çok daha arttırmak, il belediyesinin yanında ilçe belediyelerinde, merkez ilçe belediyelerinde sayısını arttırmak e, niyetindeyiz. E, Türkiye'nin genel ekonomik e, ve siyasal e, yapısını dikkate aldığımızda e, iki bin yirmi üç on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verilmiş olan desteklerin, e, vaat edilmiş olan sözlerin, e, hayata geçecek olan uygulamaların pek çoğunun hayata geçmediğini, Türkiye'nin yüksek bir enflasyon ve hayat pahalılığı, e, ve, e, giderek yoksullaşan, başta emekliler olmak üzere çalışan kamu kesiminde, özel sektörde çalışanların ağır bir pahalılık, ağır bir geçim sıkıntısıyla yaşadığı bir dönem yaşıyoruz. Türkiye'de on beş milyon emeklimiz var ve on beş milyon emeklinin yaklaşık on milyon lirası, on milyon adedi on bin T L'lik bir emekli maaşıyla geçem-, geçinmek zorunda bırakılıyor. Hatta bunların dışında dul yetimler ya da, e, eş dolayısıyla emekli aylığına hak kazanmış olan birden çok, e, emekli aylığından, e, maaş alanlarda ise bu rakamların çok daha düşük olduğunu ve gerçekten geçim sıkıntısının dayanılmaz bir hale geldiğini belirtmek istiyorum. Her seçimin, e, kararını, seçim sonucunu belirleyen kitleler vardır. Görünen o ki, e, son üç yıl içindeki ağır ekonomik, e, buhran, a-, yüksek enflasyon, artan hayat pahalılığı, özellikle, e, yani asgari ücretin yüzde altmışıyla geçinmek zorunda bırakılan emeklilerimizi çok ciddi biçimiyle, e, sıkıntıya sokmuş gözüküyor. iki bin iki yılında, e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kurmuş olduğu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldiğinde, e, Türkiye'de emekli olan bir, e, yurttaşımız Bağkur emeklisi ya da en düşük, e, Süreyle erkeklerde otuz yıl, kadınlarda yirmi beş yıl süreyle prim ödeyen bir emeklimiz ilk aldığı emekli maaşı asgari ücretin bir nokta altı katıydı. Ya bir nokta altı katı emekli maaşı alıyorken bugün bir gitti sıfır altı kaldı. Yani böyle baktığımızda demek ki on yedi bin liraysa asgari ücret en düşük emekli aylığının yirmi yedi bin liralar seviyesinde bir rakamda olması gerekirken bugün on bin T L'ye düşmüş durumda. Bunun toplumda yarattığı derin bir kırılma, geleceğe ilişkin umutsuzluk, siyasete olan güvenin çok azaldığını görüyoruz. O nedenle bu seçim aynı zamanda bir yıl önce yapılan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde verilen sözlerin tutulmaması dolayısıyla da seçmenimizin, milletimizin iktidara vereceği bir sarı kart olarak da değerlendiriyoruz. Kamu kaynaklarının etkin ve verimli kullanılması, israf ekonomisinden vazgeçilmesi, bu şatafat düzeninin sona ermesi ve milletin gerçek dertlerinin dert edinilmesi, bütçe açıklarının azaltılması, bütçede on milyon, on beş milyon emekliye verilen e, paradan daha yüksek bir rakamın sadece e, kamu borçlarının giderilmesi için faize ödeniyor olmasını ve bununla da ülkeyi yönetebilmenin mümkün olmadığını belirtmek istiyorum. Genel Başkanımız ayın on dokuzundan başlamak üzere üç gün boyunca bir Karadeniz ziyareti yapacaktır. Hopa'dan başlayıp Sinop'ta biten bir geziyle de e, bu ziyaretlerine devam edecektir. Kendisi e, yaptığımız programa göre ayın yirmisinde Trabzon'da bulunacak. E, belki yol boyunca ilçelerimizde e, halkımızı selamlayacak. Arkasından e, işte Rize, Hopa'dan başlayarak, Artvin Hopa'dan başlayarak Sam-, Samsun Sinop'a kadar e, yol boyunca da pek çok e, ilimiz ve ilçemize de uğrayıp yurttaşlarımızla da e, buluşacağız.
Bir yerel seçim sürecindeyiz. Ee, Sayın İlçe Başkanımız, Ortahisar İlçe Başkanımız ve yönetici arkadaşlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız. E, günlerdir sahadayız. Belki de sahaya e, bu yerel seçim sürecinde Türkiye geneline baktığımız zaman ilk çıkan adaylardan bir tanesiyiz. İsmimiz ilk açıklanan adaylardan bir tanesiyiz. Çok yol aldık. E, Trabzon'da e, ulaşmadığımız mahalle, sıkılmadık, el bırakmama kararıyla çıktığımız o yolculuğumuzu e, epey bir mesafe kat etmiş olarak e, bugüne geldik. Baktığımız zaman ki biraz siyasi tecrübesi olan bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Bu seçimleri biz kazanacağız arkadaşlar. Şimdi bu seçimleri bizim kazanacağımızı iktidar partisi de biliyor. Biliyor ki bugün basına yansıyan bir başlık dikkatimi çekti. Bir hezeyan içinde saçma sapan bir takım açıklamalar yapmışlar. Çok ciddiye almıyorum aslında. Alınacak gibi değil. Çünkü Genel Başkan Yardımcımız ifade ettiler. Bugün o arkadaşlar sokaktan o kadar habersizler ki, onu da anlıyorum o açıklamalarında. Sokak bugün açlık diyor, yoksulluk diyor, geçim derdi diyor. Özellikle emekli vatandaşlarımız isyan ediyor. Bütün ömrünü bu ülkenin güzel geleceğine adamış, yıllarca çalışmış, emekliliğinde insan onuruna yakışır bir şekilde yaşamak isteyen emeklilerimiz bugün açlık sınırının altında Yoksulluk sınırının altında yaşam mücadelesi veriyor. Sayın İl Başkanı bu meselelere ilişkin açıklama yapması gerekirken, bu sıkıntılara ilişkin açıklama yapması gerekirken ki bu önce iktidarın görevidir. İktidar bunun için vardır. E, tutmuş e, bir zırvadan ibaret bir açıklama yapmış. Ciddiye alınacak e, bir açıklama olarak değerlendirmiyorum ama şehrim adına üzgün olduğumu ifade ediyorum. Yani bu nitelikte, bu kalibrede e, bir aklın şehrin e, Trabzon gibi önemli bir kentin, kadim kentin iktidar partisinin il başkanlığı makamında oturuyor olmasından bir Trabzonlu olarak üzüntü duyuyorum. Gönül isterdi ki o arkadaş çıksın bugün Trabzon'un sorunlarına ilişkin, Trabzon'daki sıkıntılara ilişkin, vatandaşın yaşadığı o ekonomik zorluklara ilişkin, o zamlara, hayat pahalılığına ilişkin, onların hayatını kolaylaştırmaya ilişkin birkaç kelam etsin. Ama baktım ki eski şey mühlis bakkal şeyleri gibi eski defterleri karıştırıp oradan güya siyaset yapmaya çalışıyor. Oradan bir şeyler söylemeye çalışıyor. Çok dikkate alınacak açıklamalar değil ama o açıklamayı okuyunca şuna emin oldum ve okuyan herkesten de böyle bir geri dönüş aldım. Biz bu seçimleri kazanıyoruz. Onu gördüler. Onu gördükleri için de e, onun sıkıntısıyla öyle bir savrulan bir açıklama yapmış.